Evet canlarım, selamünaleyküm. Hayırlı akşamlarımız olsun. Hayırlı Ramazanlarımız, hayırlı iftarlarımız saat 6'ya gelir şu an. İftara doğru gidiyoruz canlarım, can dostlarım. Nasılsınız, iyi misin? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun canlarım. Allah'ım tuttuğunuz oruçları kabul eylesin inşallah. İbadetleri, yaptığınız ibadetleri, okuduğunuz tevhidleri, Kur'anları, ihlasları Allah'ım kabul eylesin canım. Bir botum yine yok elimde gezin arkadaşlar. Oğlum dedi annesi yanına geleceğim, bir eksiğim, birkaç eksiğim var alacağım dedi. O zaman dedim beraber yiyelim. Şimdi etimiz pişiyor canlarım. Tavuk biraz şey olunca ben derini bütün attım. Az bir sudan haşladım, döktüm onu tekrar. Şimdi de böyle kaynıyor canlarım. <clears throat> Bir de şunu pilavın üstüne koysak. O çocuk da diyor pilav yapma. Çorbayla var, börek var, salata yaparız canlarım. Orada şimdi tavuğumuz pişiyor. Evet canlarım. Burada da çorbamız var. Suyunu koyduk, baharatını, salçasını. Bana ayaklarımız görünmesin. Hı. Şöyle yapsak arkadaşlar, bilmiyorum görünür mü görünmez mi onu da tam bilemiyorum. Biraz görünüyor gibi. Evet. Hı. Şunu bir tabağa boşaltalım canlarım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bunu geçen videoda gösterdim canlarım. Komşum satıyormuş. Kilosu 150 liradan. Çorbalık bunlar arkadaşlar. Çok güzel ama. Evet. Şimdi sade öyle kemenket bir de pişiriyorlar bunu. Bunun aynısını erişte de 150 lira. Onu da kavurmadan satıyormuş. Güzel ama yani güzel bir şey. <clears throat> Evet canlarım. Şimdi ben buzluğa atıyorum bunu tekrar. Evet canlar. Bakın arkadaşlar. Çok güzel ama. Önceden biz ekmek yapardık. Kalan o bozulan bezeleri. Bazen tekrar şey derdik. Ekmek şöyle yırtılırdı. Hep onlar hep arkaya çektim, böyle mantı yapardık. Kare kare mantı. Evet, şimdi de adı çorbalık olmuş. Evet canlar. Burada da şeyim var, yıkadım. Yeşilim, roka, tere, Evet canlarım. Kaç sudan geçirdim. Tamamen suda da beklettim. Sirkeli diyorlar arkadaşlar. Geçen yine sirkenin suyunu konuşunca sirkeyi de almaktan karşıydık artık. Ne bileyim, insan bir şeye güvenemiyorsun arkadaşlar gerçekten. <clears throat> Burada da domatesimiz var. Dolabıma göz attım. Orayı bir değişiklik ettim. Bunları yıkayacağım şimdi de hepsini tabii ki. Şimdi marulumu ıslattım. Onlara salata yapacağım. Bunlar duruyor. Bulaşık sabunum bitti bu ara. Çocuk getiririm dedi. Oh. Havada güzel. Balkonumu yıkadım. Ama bir yıkadım. Hava güzel. Bakalım. Sağlık olsun canlarım. Ha, ben şu sıvı yağımı şuradan alayım. <clears throat> Şişeyi de doldurdum arkadaşlar. Var sıvı yağ şişe motorun sana ne oluyor? Var da küçük ya. Bu biraz iyi, çok alıyor gibi. Susun bakalım. Evet canlar. Şunu bir şuraya alalım sadece. Evet. Arkadaşlar şimdiki durumlar bize böyle. İnşallah yemeklerimiz piştikten sonra, hazırlığı yaptıktan sonra zaten bir saatten fazla kaldım kalmadım. O zaman sofrada görüşelim. Makine yine beklemede. Bizim makine bir kız olsaydı kaçar derdim de. Allah razı olsun bunu icat edenlere. Bu da bulaşık makinem. Ha, bulaşık makinem bitmiş. Evet. Niye durmuyor bu? Şunu şuradan alayım da. Burada tepsileri de bir cifledim. Onları da koydum arkadaşlar. Neyse sonra onu şeydir. Biraz bir soğusun. Evet canlarım. Çorbamız kaynıyor canlarım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yaptığı yemeklerin bereketin, kokusunu, tadını ver. Arkadaşlar salça getirdiydi, gelin aldıydı daha 5-6 ay önce. Tukaş rengi değişik. Şimdi bir tane daha vardı. Onu açtım, bak onda rengi kıpkırmızı. Ben de anlamadım. Tukaş iyi diyorlar ama gerçekten bilmiyorum artık nasıl olduğunu. Evet. Şimdi bu yavaştan kaynasın. O marulu oradan çıkaracağım. Fenomen babaanne ikindi namazımı kılmadım. Hemen namaza gidiyorum. Makinemize biraz dinlensin, soğusun arkadaşlar. Bunu böyle bir ay topluyorum, bir ay seriyorum. Sermesen de olmuyor canlar. Elimde illa bir şeyler düşüyor. Hamur yapıyoruz. Zebze olsun, şey olsun. İlla ki elimizden düşüyor. Şimdiki bizden bu kadar. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Canlar tekrar selamünaleyküm. Soframızın son hali arkadaşlar. Ezan okunmak üzere. Oğluşum geldi, kurbanlar olsun.
Oh anacığım yine döktürmüşsün maşallah.
Bal küpü, Tavuğumuzu pişirdik.
Ellerine sağlık canım anam.
Sonra da yağda tamamen kızarttık. Tekrar su ilave ettik.
Oh tavuğumuz çok güzel olmuş.
Evet. Bugün de böyle yapalım. Böreğimiz de var.
Allah herkesin sofrasına nasip etsin.
Çocuğum börek yeter dedi de ben ona. Ondan sonra çorbamız var. Mantı çorbalık yaptıydık.
Hı hı.
Kurabiyemizi koyduk. Çayımı demledim de sen dedi ben çayı şeyle yiyeceğim.
Tabii çayla da yeriz.
Burada rokayla tere.
Hı hı.
Evet.
3-4 dakikamız var ezan okunmasına.
He sen şunu artık ben sanki Evet canım.
Hı.
Ekmek nerede Mehmet? Ekmeği de şuraya doğru getir.
Ramazan pidemizi de aldık.
Seni. He. Evet.
Bu da Ramazan pidemiz.
Allah'ım olmayana da versin güzel Allah'ım, güzel Allah'ım.
Amin.
Evet canlar. Dün de böyle börek falan çektim. İnşallah bunlara da beğeni gelir, bilmiyorum canlarım.
Tabii beğeni yapalım, yorum yapalım, destek olalım anama.
He, beğeni yok, yorum yok, bir şeyler az. Sağlık olsun. Hadi hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlarımız olsun. Ezan okunmak üzere.
Amin.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.